Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız Tucson'un farı nasıl çıkartılır onu göstereceğim size. Arkadaşlar iki tane burada vidası var. Bir tane burada 12'lik vidası var. Bunun soketini çıkarttıktan sonra farımızı alıyoruz. Şimdi buna led uygulaması yapacağız arkadaşlar. Gel abi göster. Penseyle, tamam mı? Bunu bazı arkadaşlarımız sökemiyor arkadaşlar. Gel abi farı tut abi. Gel kral.
Ediyor.
Sıkayım mı ben?
Arkadaş yok abi, farı tut. Evet arkadaşlar, gördüğün şeklinde söktük. Pense yardımıyla, penseyle. Buradan bizim kameramız neydi? Amerika'dan mı geldi dedi.
Amerika'dan geldim, evet.
Şimdi arkadaşlar ledimiz bu marka. Marka reklam yayın yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu oraya mı oturtuyorsun?
Aynen abi şimdi.
Şu. Evet arkadaşlar, bu farın içindeki yuvayı oturtuyoruz.
Devam.
Şimdi led lambamızı takacağız arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz led lambayı. Bu şekilde çevirip şurada ayağı var, tırnağı var. Buna dikkat edin arkadaşlar. İki yöne çeviriyoruz. Biraz yeri sıkıntılı olduğu için arkadaşlar. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, kamera arkası biraz komik oldu. Ampulü taktık yerine. Burada gördüğün şekilde bunu içeri doğru itiyorsunuz. Bunu bakacağız. Hangisi artı hangi eksi. Şimdi farı oturtururken arkadaşlar farı aldık elimize bu şekilde. Şurada ayaklar var arkadaşlar, şu kısım. Şurada tırnaklar var. Onlara dikkat edin. Şimdi farımızı aşağı doğru şöyle delikten aşağı sokuyoruz. Görerek sokuyoruz. Kırmayarak. Aşağı doğru bastıracağız. Şu aşağıdan da eli hissediyorsunuz tabi. Evet, gördüğün şeklinde bu kadar. Ayarı da 0 sıfırına. Tamam mı abi? Burayı göster. Tamam mı abi?
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Tucson led lamba taktık uygulaması. Güzel oldu. Güle güle kullansın abimiz. Bizi izlemeye devam edin.